Kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, Allah Subhanahu ve Teala bu mübarek gün içerisinde yaptığımız ve yapacağımız amelleri bizlerden kabul eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği Cuma günü içerisinde duasına icabet ettiği ve mağfiret ettiği kullarından eylesin bizleri. Değerli müminler, İnsanoğlu kulluk vazifesini yerine getirirken bir takım inişler ve çıkışlar içerisindedir. İnsanoğlu her zaman aynı hal üzere değildir. Bazen kulluk vazifesini yerine getirirken bir çıkış yakalamışken, salih amellerini çoğaltmışken, kulluğunun kalitesini artırmışken, bazı zamanlarda ise bir inişin içerisinde, bir düşüşün içerisindedir. Bu aslında insan olmamızın bir gereğidir. İnsan olarak bizler unutabildiğimizden dolayı, gaflete dalabildiğimizden dolayı kulluk vazifemizin bilincini bazen unutur, bu bilinçten şaşar. Bundan dolayı da kulluğumuzu yerine getirirken bu inişler ve çıkışlar meydana gelir. Bu inişlerin ve çıkışların asıl sebebi değerli müminler aslında maneviyatımızdır, kalbimizin durumudur. İnsanın kalbi her zaman aynı hal üzere değildir. İnsanın maneviyatı her zaman aynı kuvvetinde değildir. İnsanoğlunun kalbi bazı dönemler katılaşır, bazı dönemler zayıflar, güçsüzleşir. Dolayısıyla da maneviyatı zayıflar. Bunun neticesinde de kulluğunun kalitesi ya da kulluk vazifesini yerine getirip getirememesi bir inişe geçmiş olur. Bazı zamanlarda ise insanın kalbi diridir, canlıdır. Allah'ın ayetlerine karşı, kardeşlerinin nasihatlerine karşı, dinlediği bir olaya karşı, hatırına gelen bir meseleye karşı kalbi ürperir, cildi ürperir. Kalbi çünkü güçlüdür, maneviyatı güçlüdür. Bundan dolayı da kulluğunun kalitesi ve kulluk vazifesi bir çıkıştadır. İnsanın maneviyatının zayıflaması ya da güçlenmesi, kalbinin zayıflaması ya da güçlenmesi bir takım sebeplere bağlıdır.
İnsanın maneviyatı zayıflar, kalbinin durumu zayıflar. Bunun birçok sebebi olabilir. İnsan günahlara çok dalar, kalbi zayıflar. İnsan salih arkadaşlarının ortamından uzaklaşır, kalbi zayıflar. İnsan bir nasihatçinin çevresinden uzaklaşır, kalbi zayıflar. İnsan dünyaya çok meyleder, kalbi zayıflar. İnsan Allah'ın kendisine farz kılmış olduğu ibadetlerde gevşeklik gösterir ve dolayısıyla kalbi zayıflar. Bunun birçok sebebi olabilir. Ancak değerli Müslümanlar, bunun sebeplerinden sadece bir tanesi de şudur ki, bugün hutbemde ona değinmek istiyorum. Kur'an ile olan muamelemizdir. Bizlerin Kur'an ile olan muamelesi, Kur'an'a gereken önemi vermemesi, Allah'ın ayetlerine karşı düşkün olmaması, kitabına karşı bizlerin düşkün olmaması, kalbimizin zayıflamasına, katılaşmasına, maneviyatımızın güçsüz hale gelmesine sebep olur. Bu da aslında dolaylı yoldan kulluğumuzun kalitesini düşürecektir. Kulluk vazifemizi yerine getiremez bir hal alacaktır. İşte bizler Kur'an'la olan muamelemizi bir muhasebe etmemiz gerekiyor. Çünkü insanın Kur'an'a karşı yapmış olduğu muamele onun kalbinin zayıflamasına ya da güçlenmesine sebep olur. Eğer insanoğlu Allah'ın kitabını okuyorsa, eğer insanoğlu Allah'ın ayetlerini tefekkür ediyorsa, üzerine düşünüyorsa, biraz kafa yoruyorsa bu hal onun kalbinin güçlenmesine sebep olur. Dolayısıyla da amellerinin artmasına, kalitesinin, kulluk kalitesinin artmasına sebep olur. Ancak Kur'an'a gerekli önemi vermez ise, Kur'anlarımız raflarımızda tozlanırsa, Kur'anlarımız evlerimizde, dükkanlarımızda, masalarımızda tozlanırsa, bir köşede atıl vaziyette durursa, Allah'ın kitabını açmazsak, Allah'ın kitabını okumazsak, ayetlerine gerekli önemi göstermezsek, o zaman kalbimiz katılaşacak ve kulluğumuz zayıflayacaktır. İşte bugün dikkat çekmeye çalışacağım konu bu. Bizler Kur'an'a karşı muamelemizde eksiklik göstermekteyiz. Bir takım soruları nefsimize, ben de kendi nefsime sorayım, sizler de kendi nefsinize sorun. En son ne zaman Kur'an'ı açtık ve Arapçasından okuduk? En son ne zaman elimize bir meal alıp okuduk? En son ne zaman Allah'ın ayetleri üzerine bir tefekkür derdi içerisinde olduk? Ya da en son elimize ne zaman Kur'an aldık?
Şimdi bizler Rabbimizin rahmetiyle kuşattıkları, rahmet ettikleri müstesna bu sorulara cevap bulamayacağız. Kendi nefsimize şunu da soralım. En son okuduğum zaman hangi ayetten etkilenmiştim? Dikkat edin, etkilendiğim bir ayet söyle değil. En son okuduğumda hangi ayetten etkilenmiştim? Hangi ayet benim kafamda kalmıştı, ürpermiştim, beni tedirgin etmişti veya beni sevindirmişti? Bu soruların cevabını Rabbimizin rahmet ettikleri müstesna bulamayacağız. Çünkü hatırlamıyoruz. Hatırlamıyoruz. Çünkü Kur'an'ı terk ettik. Kur'an'la olan muamelemizi zayıflattık. Kur'an'ı unuttuk. Bunun bazı versiyonları var. Kimimizin hiç okuma alışkanlığı yok, onun için terk ettik. Kimimizin hiç okuma alışkanlığı yok. Çünkü okuma yazma seviyesi düşük olan bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Okuma alışkanlığı olmayan bir toplum içerisinde yaşıyoruz. En son belki de insanlar ilkokulda ya da ortaokulda ya da lisede atmışlardı kitaplar. Onun üzerine bir daha kitap okumadılar. Ama bu bir tercih meselesi değil ki. Allah'ın kitabını okumak ya da okumamak, iyi Müslüman olurum ya da iyi Müslüman olmam, muttaki olurum ya da olmam gibi bir tercih meselesi değil ki. Kimimizin hiç okuma alışkanlığı olmadığı için terk ettik Kur'an'ı okumayı. Kimimiz başka şeylere öncelik verdiğinden dolayı terk ettik Allah'ın kitabını. Bakın, çok fazla meal mi okuyoruz? Çok fazla Allah'ın kitabını ve Kur'an'ını mı okuyoruz? Yoksa fikir kitaplarını mı okuyoruz? Okuyanlarımız bile, okuma alışkanlığı olup da okumaya düşkün olanlarımız bile Kur'an'dan daha fazla belki fikir kitaplarını okuyor. Belki İbn Teymiye'nin kitaplarını, İbn Kayyim'in kitaplarını, Mevdudi'nin kitaplarını, Seyyid Kutub'un kitaplarını rahimehumullah. Allah Subhanahu ve Teala hepsinden razı olsun. Hepsi bizim önderlerimiz belki ama o fikir kitaplarına mı belki daha başka isimleri de sayabilir, zikredebiliriz. Kimimiz de önceliklerimizi şaşırdığımızdan dolayı Allah'ın kitabını terk ettik. Seyyid Kutub'un, Mevdudi'nin, İbn Kayyim'in, İbn Teymiye'nin veya bir başka alimlerin veya bir başka fikir sahibi insanların söylediklerini, kitaplarını daha fazla önemsediğimizden dolayı Kur'an'ı ikinci plana attık belki de. Kur'an'la olan muamelemiz zayıfladı. Peki Kur'an'la olan muamelemiz zayıflayınca ne oldu? İlk başta söylediğim şey, kalplerimiz katılaştı. Kalplerimiz belki ölü bir hal aldı. Maneviyatımız zayıfladı. Olayları fehmedemez hale geldik.
Olayları fehmedemez hale geldik. Günümüzü, güncelimizi, gündemimizi, toplumumuzu okuyamaz hale geldik. Bunların hepsi Kur'an'ı terk etmekten aslında. Fikir sahibi olamaz hale geldik. Hep başkalarının bizi yönlendirmesine ihtiyaç duyar hale geldik. İmtihanların mahiyetini anlayamaz hale geldik. Başımıza gelen musibetlerin ve imtihanların, belaların mahiyetini anlayamaz hale geldik. Kur'an'la bağımız koptu, günahlara çok daha fazla sık düşer hale geldik. Kitapla bağımız koptu, fitnelerle mücadeleyi nasıl yapacağımızı, neyin fitne olduğunu, o fitnelerle nasıl mücadele edeceğimizi anlayamaz hale geldik. Kur'an'la, kitapla bağımız koptu, önemli şeyleri ihmal eder, Allah'ın emir ve yasaklarını ihmal eder hale geldik. İşte Kur'an'la bağımız koptuğu zaman Allah Subhanahu ve Teala'nın bizlerin başımıza gönderecek olduğu şeylerden bazıları bunlar sadece. Aslında tarih tekerrürden ibaret diyorlar ya, bakın hakla batılın mücadelesi yıllardır aynı şekilde devam etmektedir. Eğer insan Kur'an'a alışırsa, onu okursa, zihninde biriktirirse ve bir refleks haline gelirse, olayları anlarken imtihanları gördüğü zamanki tepkisi, tavrı ya da bir fitneye maruz kaldığı zamanki tepkisi, tavrı Kur'ani olur. Ahlaki, ahlakı Kur'ani olur. Yaşayışı Kur'ani olur. Çünkü Kur'an adamı olmuştur. Çünkü Allah'ın kitabıyla muamelesi var. Sürekli haşır neşirliği var. Bahsetmiş olduğum şey hafız olmak falan değil. Bahsetmiş olduğum şey meal hafızı olmak da değil. Bahsetmiş olduğum şey bir ilim talebesi gibi tefsirlere muttali olmak da değil. Dikkat edin Müslümanlar. Bahsettiğim şey Allah'ın peygamberinin vesilesiyle bize indirip gönderdiği kitabı okumak. Ahkam ayetleri üzerinden tartışmak da değil. Allah'ın kitabını ne yazık ki terk ettik. Cezaevi imtihanıyla imtihan edilmiş kardeşlerimiz ya da cezaevinde bir yakını bulan, bulan, bulunan kardeşlerimiz şu vereceğim örneği çok iyi anlayabilirler. Cezaevindeki kardeşlerin, hapishanelerdeki esirlerin en fazla ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi mektup. Hatta bu imtihana maruz kalan bazı abilerimizden dinlemiştim. Demişti ki, demişlerdi ki bir mektup, alınan bir mektup ya da yarım saat kırk dakikalık yapılan bir görüşme bir mahkum için o kadar önemlidir ki bir hafta boyunca onu sürekli zihninde yaşar o insan. O mektubu okur, kapatır, bir daha okur. O mektubu kapatır, bir daha okur.
O kadar önemlidir. Niçin? Başka dışarıdan haber alabileceği herhangi bir şey yok. Ve o mektupla belki de kendisini özel hissediyor. O mektupla kendisini iyi hissediyor. Dolayısıyla o mektubu okuyor. Her mahkum kendisine yazılan mektubu birden fazla kere okur diye söylemişlerdi ve bahsetmişlerdi. Aslında halimizi buna benzetmek istiyorum. Allah Subhanahu ve Teala bize bir mektup yollamış. Biz bu dünyanın zulmeti içerisindeyiz. Bu dünyanın karanlığı içerisindeyiz. Aynı o mahkumlar gibiyiz aslında. Karanlıklar içerisindeyiz. O mahkumlar gibi yolumuzu bulamaz haldeyiz aslında. Kalmışız dört duvar içerisinde. Dünyanın dört duvarı içerisinde kalmışız aslında. Bu dünyalardan ebedi hayatları satın alacağız. İşte aynı o mahkumların o mektuba önem verdiği gibi, dönüp dönüp okuduğu gibi Rabbimizin bize gönderdiği mektubu da dönüp dönüp okumamız lazım. O mektup o mahkum için ne kadar önemliyse Allah'ın kitabı da bizim için o kadar önemli olması lazım. Okudun, dönüp bir daha okuyabilirsin. Dönüp bir daha okuyabilirsin. Mesela cezaevinde kendisine mektup yazılan insanları mahkumlar, mahkum olan insanlar unutmuyorlar asla. Niçin? O mektupla kendisini iyi hissetmişti. O kadar onun için değerliydi ve önemliydi. Allah'ın kitabı da biz müminler için o kadar değerli ve önemli olması lazım. Dönüp dönüp okumamız lazım işte. Bu problem değerli Müslümanlar toplumumuzun bir problemi değil. Bu problem bizim problemimiz. Ve hani Allah Subhanahu ve Teala'nın ayeti kerimede buyurduğu gibi bu ayetin bizlere terettüp etmesinden korkmamız lazım. Hangi ayeti kerimeydi? Hani diyordu ya Rabbimiz, iyiliği emreder, kötülükten sakındırır da kendi nefislerinizi unutur musunuz? Toplumumuzu biz bir şeylerle itham ediyoruz. Allah'ın kitabından yüz çevirmekle itham ediyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarından yüz çevirmekle itham ediyoruz. Kitapsızlıkla onları suçluyoruz. Ancak kitapsızlık bizim için de söz konusu olabilir. Ancak kitapla bağı koparmak bizim için de söz konusu olabilir. Bizler bunu bir tercih meselesi zannetmeyelim. Namaz kılın diyor Allah Subhanahu ve Teala, bundan emir anlıyoruz. Oruç tutun diyor Allah Subhanahu ve Teala, bundan emir anlıyoruz. Değil mi? Bundan farziyet anlıyoruz. Zekat verin diyor, farziyet anlıyoruz. Hacca gidin diyor, farziyet anlıyoruz. Ancak Allah Subhanahu ve Teala, aynı Allah Subhanahu ve Teala ilk emirlerinden oku diyor. Oku. Kitabı okuyacağız önce. Önce Allah'ın ayetlerini okuyacağız. Bu bir tercih meselesi değil. Okusan çok iyi Müslüman olursun, okumasan da kötü Müslüman kalırsın değil, tercih meselesi değil. Allah'ın kitabına gerekli önemi ve muameleyi bizler göstermek mecburiyetindeyiz değerli Müslümanlar. Ondan dolayı Allah'ın diğer emirlerinde olduğu gibi oku emrinden de biz farziyeti anlamamız, bir vücubiyeti anlamamız gerekmektedir. Diyeceğim bu bir tercih meselesi değildir. Aslında Kur'ân'a verilen değer Müslümanlar Allah'a verilen değerdir. Ramazan ayı on iki ayın içerisindeki Ramazan ayı niçin değerlidir? O Ramazan'ın otuz günü içerisindeki Kadir Gecesi, otuz gecesi içerisindeki Kadir Gecesi niçin değerlidir? O ayda ve o gecede Kur'an indirildiğinden dolayı. Bu ümmet, ümmeti Muhammed niçin değerlidir? Kur'an ümmeti olduğundan dolayı değerlidir. Eğer bizler Kur'an'a gerekli önemi gösterirsek o zaman bizler değer ve izzet kazanacağız. Bizler de değerleneceğiz. Kur'an'a verilen değer aslında Allah'a verilen değerdir. Kur'an'a verilen değer aslında Allah'a verilen değerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ömer radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste buyuruyor ki bakın. İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Allah subhanehu ve teala bu kitapla bazı kavimleri izzetlendirir, kaldırır, derecelerini yükseltir, yükseltir. Diğerlerini ise derecelerini azaltır, kıymetlerini ve değerlerini indirir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bizler de değer ve izzet istiyorsak Allah'ın kitabıyla bunu bulacağız. Kur'an'la olan bağımızın zayıflığından ve Kur'an'a dönmemiz ve ona gerekli önemi göstermemizden bahsetmeye çalıştım. Peki bunun tedavisi için ne yapabiliriz? Birkaç husus da bununla alakalı zikredip hutbemi inşallah bitireceğim. Rabbim bizi nasibini alan kullarından eylesin. Değerli Müslümanlar, bunun tedavisi nedir? Bunun tedavisi Kur'an'a dönmek, yönelmek ve ona gereken önemi göstermektir. Peki nasıl göstereceğiz? Bu hengamenin içerisinde, bu koşuşturmanın içerisinde bu önemi nasıl göstereceğiz diye soracak olursanız, bizler günlük bir sayfa olur, bir ayet olur, bir cüz olur, Kur'an'ı okumak mecburiyetindeyiz. Nasıl ki namazlarımıza vakit ayırıyorsak, beş vakit namazımıza nasıl vakit ayırıyorsak, Kur'an'ı okumak için de bir vaktimizi, beş dakikamızı, on dakikamızı bir namazın arkasına ya da bir namazın önüne sıkıştırabiliriz, bir vakit ayırabiliriz. Ya da bunun için oturup bir köşede vakit bulamıyorsak, ceplerimizde küçük Kur'anlar taşıyabiliriz. Arabalarımızda küçük Kur'anlar, küçük mealler taşıyabiliriz.
Dükkanlarımızda, bir evimizde, bir dükkanımızda, bir arabamızda ufak küçük mealler bulundurmak suretiyle her yerde Kur'an elimizin altında olursa programımıza riayet edebilir. Kendimiz için ayırdığımız günlük virdimizi ama arabada birisini beklerken, ama iş yerinde müşteri beklerken, ama evde herkes çoluk çocuk uykuya dalmış, elini eteğini çekmişken vakit ayırıp okuyabiliriz. Ya da teknoloji çağında yaşıyoruz. Ceplerimizde telefon olmayan, akıllı telefon olmayan kimse kalmadı neredeyse. Kur'an okuyabileceğimiz, meallerini okuyabileceğimiz uygulamalarla kendimize günlük virtler edinerek Allah'ın kitabını okuyabiliriz. Önemli olan çok okumak değildir. Bugün bir cüz okuduktan sonra, pazartesi günü bir cüz okuduktan sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi hiç okumamak değildir mesele. Mesele günlük o kapıyı çalmaktır. Mesele her gün bir sayfa da olsa, birkaç ayet de olsa, yarım cüz de olsa Allah'ın kitabından bir şeyleri okumak, o okuduğumuz az şeylerin üzerine tefekkür etmektir. Çok okumak değildir. Bunları yapmak suretiyle, bu vesilelere sarılmak suretiyle Kur'an'a yönelebilir, tekrar Kur'an'a dönebiliriz. Toplum gibi biz de Ramazan'dan Ramazan'a, cenazeden cenazeye, hastalıktan hastalığa Kur'an aç- açamayız biz. Biz bu kitaba iman ettik diye bir iddiamız var. Bir başka vesile ise aramızda bunu gündem edebiliriz değerli Müslümanlar. Çünkü çok fazla kitap okuyan, fikir kitapları okuyan kesimlere baktığımız zaman onların her, hepsinin birbirlerini etkilediğini görürüz. Biz de bu Allah'ın kitabına dönme ve yönelme noktasında birbirimizi etkileyebiliriz. Birbirimize gittiğimiz zaman en son okuduğumuz ayeti birbirimizle paylaşabiliriz. Ya da teşvik etmek kastıyla diğer kardeşimiz bir diğerine sorabilir. En son hangi ayeti okumuştun? En son hangi ayetten etkilenmiştin? En son hangi sureyi okumuştun? En son hangi peygamberin kıssasında kaldın diye birbirimizi teşvik edebiliriz. Bu salih amel üzere yardımlaşabiliriz. Ancak bizler birbirimizi etkilemezsek, birbirimizi bu salih ameller noktasında uyarmazsak, ittirmezsek birbirimizi, bu sefer batıl veya boş işler bizi meşgul edecektir ki ediyor da zaten hali hazırda. Onun için bir ortama gittiğimizde bunu yapabiliriz. Ben en son böyle bir ayet okuduydum. Siz ne dersiniz? Bu ayetle alakalı benim aklıma şunlar geldi. Sizin aklınıza ne geliyor bu ayeti duyunca diye birbirinizle ayetleri paylaşabilir, birbirimizi teşvik edebiliriz bu hususlarda. Bunun gibi ufak tefek sebeplere sarılmak suretiyle Allah'ın kitabına yönelebilir ve Allah'ın kitabına gerekli önemi ve hassasiyeti gösterebiliriz. Allah Subhanahu ve Teala Bizi kitapla değerlenen ve yücelen insanlardan ve kullarından eylesin.